Bugün size Reddit'teki korkunç hikayeleri okuyacağım. Çoğu yazar Türk, yani çoğu hikayede cinli olacak. Şimdi baştan sizi uyarayım. İlk yazarın yazdığı. Yazarların ismini de bu arada bu, bu buraya, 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 buraya veya buraya bir yere ekleyeceğim. İlkinden başlıyoruz. Bir düğüne gidiyorduk. Evden çıkarken şarj aletimin ucunu kırmıştım. Eve girdiğimde sapasağlamdı. Ve hayır, evde kimseyi bırakmamıştık. Yanlış hatırlıyor olabilir mi? Gerçekten böyle bir şey olduysa da yeterince korkunç değil. Şarj aletini yani tamir mi etmiş bir güç? Çok güzel. Anlamamış gibi yap ve hayatına devam et. on yaşındaydım sanırım. Kuzenler bizim yazlığa ziyarete gelmişlerdi. Benim yaşıtım kuzenim ve ben deniz kenarında yürüyoruz. Amcam ve babam amcam ve babamla yazamamış. Amcam babamla önden devam ediyorlar. Kuzen ve ben aynen bir kafatası gördük kumda. Başka kimse görmedi. İkimiz de yalvardık, yakardık. Lütfen bu akşam geri dönmeyin. Çok kötü bir şey olacak diye. Büyükler dinlemedi tabii bizi. Neyse, amcamlar geç vakitte ayrıldılar, gittiler yola. Bir saat sonra sabah artık bir iki, bilemiyorum. Kapıda bir yumruk. Benim büyük kuzen ve tanımadığımız bir adam. Büyük kuzen kanlar içinde. Amcam çok sert bir viraj alırken arabanın kontrolünü kaybediyor. Benim yaşımdaki kuzenim hastanelik ağır durumda. Yengem ve amcam da daha hafif yaralar. Büyük kuzende bir şey yok. Bunları yol kenarında bulan iyi bir adam kuzeni bize geri getiriyor haber vermek için. Gerisi ambulansla hastanede. Bazı insanlar böyle olayları hissettiğini gerçekten söylüyor. Ama çoğunlukta bu hisler aslında anksiyetenin yol açtığı hisler. Günün sonunda yola çıkacaksalar hepimizin aklına kötü şeyler gelebiliyor. Bilemiyorum. on on üç yaş arasında beş velet elimizde sapanlarla bir tepeye tırmandık. Sıka sıka geziyorduk eğlencesine. Çimenlik bir tepedeydi. Neredeyse hiç ağaç yok. Hobbitler gibi tek sıra halindeydik. Ben dördüncü sırada. En arkada da kardeşim vardı. Tesadüfen bir anlığına arkamı döndüğüm anda portakaldan biraz büyük bir taşın manyak bir hızla kardeşime doğru geldiğini gördüm. Refleks olarak eğil diye bağırdım. Nasıl olduysa o da eğildi. Normalde hayatta umursamaz. Taş kafasını yaladı geçti resmen. Rüzgarını hissettim diye anlatıyordu daha sonra. Herhangi bir yerine gelse çok ciddi sakatlardı, kafasına gelse ölümcül olabilirdi.
Biz birisi attı sandık o an. Elimizde de sapanlar var ya. Kimse artık gideceğiz, pekmezini akıtacağız. Taşın geldiği yönü aradık taradık, kimse yok. Zaten saklanacak pek bir yerde yoktu. Yukarıdan kendiliğinden yuvarlanma ihtimali de yok. Hem eğim çok düşük hem de taşın hareket yönü yamaca yatay şekildeydi neredeyse. O zaman büyüklerin anlattığına göre orada eskiden beri öyle şeyler hep oluyormuş. Tepede yüzden fazla Helenik mezar ile bir tane yatır var. Onlar o yüzden ruhlara, cinlere falan bağlıyordu. Benim zerre kadar dini veya gerçeküstü varlıklara inancım olmadığı için hala anlamlandıramadığım absürt bir olay. Benim başıma hiç böyle bir olay gelmedi. Şimdi böyle dediğim için gelir. Gelmez. Dediklerimize dikkat edelim arkadaşlar. Kendimize kötü enerji çekmeyelim. Anneannemin evinde iskambil kartları vardı. on yaşında falandım. Bir iki sihirbazlık numarası izlemiştim televizyondan. Kartları iyice... Kardım ne demek ya? Ve içinden rastgele bir kart çektim. Karavalesi çıktı. Yan yana duran iki ayrı çekmeceden birine desteği koydum. Diğerine karavalesini koydum. Çekmeceleri kapadım. Sonra emin olmak için tekrar baktım. Olması gerektiği gibi. Sonra gözlerimi kapatıp gerçekten olmasını isteyerek aynen şu sözleri söyledim. Hokus pokus kart desteğe gitsin. Karavalesinin olduğu çekmeceyi açtım, kart yoktu. Kapadım çekmeceyi, topuklarım kıçıma vuraraktan kaçtım olay mahallinden. Bir cesaret yine girdim odaya. Çekmeceyi yine açtım, yine yoktu. Karavalesinin olduğu çekmeceyi deli gibi aradım. Düşmüştür diye yere baktım. Diğer çekmeceyi açmak istemiyordum. Bir saat kadar gittim, dedemin yanına oturdum, sonra odaya tekrar döndüm. Destenin olduğu çekmeceyi açtım ve karavalesi destenin içindeydi. Korkudan sıçmak kelimesi tam olarak o an ne hissettiğimi betimleyemiyor sanırım. Ölürken göreceğim film şeritlerinden birini kapmıştır bu olay. <laughs> Sondaki bağlaması peki ölürken göreceğim film şeritlerinden birini kapmıştır. Hiç böyle düşünmüyordum olay. Artık olaylara böyle bakacağım. İnanan bir insan değilim. Hiçbiri de inanmıyor ama hepsi böyle şeyler anlatıyor. Gerçekten çok ilginç. Açıklaması da zor çünkü iki kişi aynı şeyi gördük. Bir arkadaş var, muska giyerdi. Bir dişi cin dadanmış, onun içinmiş. Beraber bir klaba gittik bir gün. Günah alanı diye de muskayı evine bırakmış. Günah alanı. Arkadaşın evine gece ben de gittim. Kendi kanepeye bir bitkin halde oturdu. Ben mutfağına su almaya gittim. Döndüğümde arkadaşın yanında oturmuş ona bakıyordu.
Arkadaş da ona dönmüyor, sabit duruyor. Hiç göz teması kurmadan dışarıda içeceğim suyu dedim, çıktım. Arkadaşım koşarak geldi. Girip muskayı almamı istedi. Sana bir şey yapmaz dedi. Bana dadanır diye korktum, yapmadım, başkasını çağırdı. Ben evine girmedim. O gece bir buçuk iki saat yürüyerek kendi evime gittim. İkimiz de alkollüydük. Aynı göz yanılmasını mı yaşadık bilmem ama o kadar da kafam gidik değildi. Rahat yürüyordum. Bana hala saçma gelir böyle şeyler ama ikimizin de görmesine açıklama bulamadım. Şimdi burada birkaç olay var. Öncelikle günah alanı ne demek? What is this? This is sin area. This is e, sevabın İngilizcesi neydi ya? Good things area. Buraya muska sokamazsın. Muska doesn't come here. You can't. Sonrasında gördüğün yanında cin oturuyor arkadaşının. Arkadaşı diyor ki sana hiçbir şey yapmaz. Muskamı getir ve sen eve gidiyorsun ve iki saat yürüyerek gidiyorsun. Yani böyle olaylar yaşanıyor ve sen çok korkuyorsun. Evine gece iki saat yürüyerek gidiyorsun. Tamam canım. İki sene önce tam bu zaman, zamanlar, Ağustos ayı. Bir gün uyandığımda kendimi çok garip hissediyordum. Sanki bir şey olacak diyordum. Neyse fazla umursamadım. Sonra aynı gün anneannem, dedem, teyzem ve dayımın ani bir kararla tatile gittiklerini öğrendim. Görüntülü aramışlardı. Sonra öğlen balkondan öylesine bakarken aşağıda dedemin neredeyse aynısı olan birisi arkasını dönmüş dümdüz durduğunu gördüm. Birden bana, birden bana doğru dönünce korkup camdan bakmayı bıraktım. Ama o garip bir his hala vardı içimde. Sonra aynı gün gecesi de dedemin, dedemin Erzurumlarmış. Dedemin vefat haberini aldık. Saçma gelebilir ama bu yüzden kendimi suçlu hissediyorum. Öncelikle başın sağ olsun Scooby. İsmin Scooby olduğu için çok ciddiye alamıyorum seni. Öncelikle başın sağ olsun. Ee, arkadan yaşlı birine bakınca dedeler birbirine benziyor diye yorumladım. Dedenle alakalı kaygıların varsa böyle kafanda kurmuş olabilirsin. Belki üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş gün de bunu kurdun ve bir gün deden vefat etti. Çok olası bir şey bu da. O yüzden yine beni inandıramadın, etkileyemedin de şahsen. Bilmiyorum, başka başkaları belki etkilenir. Ben etkilenemedim Scooby'cim. Saat gece bir iki falan. Pandemi zamanı. Telefonla oynaşmayı bıraktım. Telefonla oynaşmak yalnız. Sınav vardı, uyumam lazımdı. Ben de karanlıktan korkan bir tipimdir. Neyse işte uyumaya çalışırken birden karanlıkta hasta olan dedemin silüetini gördüm. Beş dakika geçmedi telefon çaldı ve vefat haberini aldık. Şu an bile düşününce bir garip oluyorum. Senin de dediğin gibi deden hastaymış. Dedenin Hollywood'da olduğunu görsen rüyanda ve deden Hollywood'a gitse o zaman etkilenirim ama bu Yani. Şimdi başka bir hikayeye geçeceğim. Bu hikayenin yazarını sonradan bulamadım. O yüzden hikayenin yazarı bu videoyu izlerse yorumlara yazabilir. Eklerim ben de alta. Bu aslında e, köyden hikayeler. Okuyorum. Azem köyündeki hikaye bin dokuz yüz yirmi bir yılında yaşanıyor. Biliyorsunuz ki, burası benim kısım. Biliyorsunuz ki köylü korku hikayeleri daha çok dikkat çekiyor Türkiye'de. Köyde olduğunuz mu <laughs> nedense ekstra daha korkunç oluyor. Ama ben anlam verebiliyorum. Bence de köylü hikayeler daha korkunç oluyor. Köyün günümüzde bilinen ismi haline gelen Azem kelimesi ise aslında köye yapıldığı iddia edilen ve yine iddialara göre yüz on yedi hanenin boşalmasına neden olan büyünün adı. Anlatılana göre köye göç eden bir çobana para verilmez ve çoban da intikam almak için köye azem büyüsü yapar. Bu büyü köyün kaderini değiştirir ve köye girmek isteyenlerin karşılaştığı paranormal olaylar başlar. Köye giren ve girmeye çalışan her insan kız erkek demeden bir anda kaybolmaya başlar ve onlardan bir daha asla haber alınamaz. Sanki zaman makinesiyle başka bir evrene ışınlanmış gibi. Anlatılara göre köyde bin dokuz yüz yirmi bir yılında tarlalar ürün vermemeye, hayvanlar ölmeye başlar. Bir çocuğun kaçırıldığı ve yıllar sonra gözleri oyulmuş bilinmeyen bir dilde konuşarak geri döner. Köyden
I can't go out. <coughs> I'm sick.
Köyden anlam verilemeyen çığlık sesleri gelmesi ve kadınların da ardı ardına düşük yapmaya başlaması da işin cabası. Azem büyüsü o kadar güçlü bir büyüdür ki büyü yapılan yere girilmeye çalışıldığı an ağzın mühürlenir, konuşamazsın, göz perden kalkar ve olanları gördüğün an zaten kendini kaybeder, kafayı yersin ve köyden dışarı bir daha çıkamazsın. Köye girişin yasak olduğu ve köyde yaşanan ürkütücü olayların hala daha devam ettiği söylenmektedir. Azem köyü Sakarya'da bu arada beyler, gitmek isteyen falan olursa diye söyleyeyim ama bence gitmeyin. Çoban yalnız Thanos gibi.
I don't feel so good.
Birisi sana paranı vermedi diye neden tüm köyü böyle bir şey yaparsın ki? Yani böyle yalnız büyünün de kapsamlılığı, hani kadınlar çocuk düşürsün, köye giren cin görsün, kadınlar erkekler kaybolsun. Hani bu kadar kapsamlı nasıl bir şey bu? Hani ne diyorsun mesela? Neyse çok fazla detaya girmeyeceğim ama çok ekstrem bir hikaye tabii ki yine. Ben şahsen inanmıyorum. Askerde unsura çıkmıştık. Üç gün kabaca yetmiş seksen saat sabit kaldığımız yer vardı. Rütbeli olduğum için gündüz gece nöbetçileri kontrol ediyordum. Bir gece yattığımız, pardon yaptığımız yerden, yattığımız yerden kalktım. Normal şartlarda iki kişi olmamız gerekiyor. Diğer ikisi gece nöbetinde soluma döndüm. Birisi çek, tulumu çekmiş yatıyor. Sağa döndüm. Birisi daha yatıyor. Sağ tarafta yatana seslendim. X isimli Sözler.
Mi geldi? Ya Türkçe yazmayı öğrenir misiniz? Şu an benim fobim bu oldu. Kimse hiçbir Türkçe konuşamıyor. Bilmem ne isimli sözler mi geldi burada uyuyor demiş diğerine. Yok komutanım, o nöbette. Biri yatıyor burada. Aynı konumda başka olay. Biri yokmuş orada, böyle gösterdiğinde biri yokmuş. Gece bir civarı ufak tefek böcek sesi dışında hiçbir şey yok. Başka bir olay daha. Ta ki o zurna sesini duyuncaya kadar. Arkasına davul ve etrafımdaki hiç kimse tepki vermiyor. iki yüz metre kadar aşağıdaki dere yatağından malum harfli varlıklar düğün yapıyormuş ve bu sık sık yaşanıyormuş. Hem köylüler bunu söylüyor hem de üst devrelerim artık seslere ben de alışmıştım. Tebrikler cinler. Allah daim etsin. Logical Tart dört bin sekiz yüz anlatmış. İlkokuldayken, ya bu arada lütfen Logical Tart ismin tatlı geldi. Direkt Reddit'in koyduğu bir isim olabilir bu ama e, senden umutluyum. Diğerleri hiç korkutmadı, hiç inandırıcı da değildi. En son cin düğününe gittik. Bir tanesi arkadaşından korktu, gece ikide yürüdü. iki saat boyunca. Böyle saçmalıklar. Bakalım. İlkokuldayken kendi yatağımda yatamıyordum. Her gece annem zorla beni kendi yatağımda yatırır. Ben ise gece uyanıp annem ve babamların...
I didn't understand that.
Tövbe. Telefonum konuştu. Ve benim telefonumda Siri yok. Samsung. İlkokuldayken kendi yatağımda yatamıyordum. Her gece annem zorla beni kendi yatağımda yatırır. Ben ise gece uyanıp annem ve babamların yanına giderdim. Fakat gitmeden önce salonda biri var mı diye kontrol ederdim. Bizim evi anlatayım. Salon en solda. Sonra upuzun bir koridor. Koridorun sonunda annemlerin yatağı. iki üç metre salona yakın olan tarafında benim odam vardı. Ve o koridorun hep salona bakardı. Annemlerin odasına gitmeden önce işte yine aynı şekilde annem zorla uyutmuş, gece uyanmış bir haldeyken eğilip yavaşça salona bakmıştım. Ve tamamen siyah silüet gibi bir adam vardı. Elinde de bir şey tutuyordu ve gülüyordu. Sonra hemen kapıya dayalı Lego kutum vardı. Benim ona bakarken yanlışlıkla bir Lego'yu düşürdüm ve beni fark etti zannederek geri çekilmiştim. Ama ne bağırabiliyordum ne de başka bir şey. Nutkum tutulmuştu. O Lego düştükten sonra odama geri çekildim. Ama nasıl çıldırıyorum. İçinden korkudan bayılacağım. Sonra bir anda ağlayarak annemin yatak odasına koştum. Ve anne anne biri salonda diye bağırmaya çalıştım. Ama, ama bağıramıyorum. Sesim kısık çıkıyor. En sonunda annem bağırdı, babam uyandı, anlattım falan, gitti baktı kimse yoktu. Ondan sonra orta üçe kadar annemin yanında uyudum.
Logical Tart yine diğerlerine göre daha iyiydi. Şimdi şöyle bir şey var. Ben kendimden bildiğim için ben çocukken, şu anda da öyle ama çok küçük yaşlarda korku filmi izlememem gereken yaşlarda ben de birçok korku filmi izliyordum. E, yasaklı korku filmleri olsun, yasaklı korku dizileri olsun hepsine oldukça hakimdir. Hakimdir. Hakimdim. Bir gün ben de çok küçükken bunu hatırlıyorum. Ailem de bunu hatırlıyor. Camda bir silüet gördüm. Bizim de ev o zaman dördüncü kattaydı ama bir de ekstra yüksek bir bina, yani beşinci katlı gibi, beşinci katta gibi bir şeydi. Ve ben camda silüet görüyorum. Annemle ablam vardı yanımda. Biz oturma odasındaydık. Diyorum ki oturma odası ama aynı zamanda benim odam, böyle bir oda. Diyorum ki camda bir şey var. Annemle ablam cama bakıyor, hiçbir şey göremiyor. Sonra bana bakıyorlar. Diyorum var orada. Annemle ablam yok diyor. Ben diyorum orada. Annemle ablam yok diyor. Ben hatırlıyorum da bu olayı. Sonra annem ablama kızıyor. Senin yüzünden sen korku filmi izlettiriyorsun. Senin yüzünden camda bir şeyler görüyor diyor. Sonrasında bilmiyorum ben onu fark ettiğimi, onları söylediğimi utanmış ve söylememişimdir muhtemelen ama benim e, bir koltukta bebeklerim duruyordu ve bir tane normal bebek dediğim hani normal bebek boyutuna bebek. Bir bebeğin yansıması cama vurmuş, cama yansımış pencereye. Ve benim tabii ki I Q'm buna yetmiyor, yansıma falan. Ve gerçekten dışarıda bir şey var sanıyordum. Ve annem bunu It filminin <laughs> ilk filmine yormuştu. Pennywise'den dolayı böyle bir şeyden korktuğumu düşündü. Bu arada ben korkmamıştım bunu söylerken. Neyse. Sende de böyle bir şey olabilir yani. Ben oyuncak bebeğimin yansımasını anlamamıştım ve camda bir şey var diye düşünmüştüm. Sen de böyle düşünmüş olabilirsin küçükken. Bir artı bir evde yaşamıştık bir süreliğine. Annem işte kardeşim okulundaydı. Ben de altıncı sınıftım, öğrenciydim. Pardon, öğrenciymiş, öğrenciydim. Saat bire kadar bekliyordum evden ayrılmak için. bire kadar tektim kısaca. Gitar çalmak için yatak odasına geçtim. Bir yarım saat sonra salondan poşet sesi geldi, korktum. Baktım masanın altında olan poşet salonun ortasına gelmişti. üç metre kadar var. Görür görmez korkudan hareket edemedim zaten. Bir on dakika falan poşete baktım. O poşet orada değildi çünkü uyandığımda oradan birçok kez geçtim. Ki dağınık da değiliz. Yani orada değildi kısaca. Pencere falan da açık değildi. Zaten kış günüydü. Her yeri kapatıyorduk. O evden taşınasıya kadar bir ay boyunca evden herkes sabah çıktığı anda ya uyumaya devam ediyordum. Uyuyamazsam da yorganı yastığı alıp balkona çıkıp evden uzak durmaya çalışıyordum. Cidden kötü bir anımdı. Hiç unutmam. Bu tür olaylara da inanmam zaten ama ondan sonra bayağı bakış açım değişti. Poşet olduğu yerden farklı diye Evde duramadın mı? Bilemiyorum. Sanki buradaki problem poşet değil de sensin gibi ha? Rüyamda yalnız olduğum bir evde oturuyordum. Gece geç saatlerde tuhaf sesler duymaya başladım. Başta rüzgar sanıyordum, umursamıyordum. Ancak sesler gittikçe yakınlaştı ve o kadar gerçekçiydi ki bir de boğuk bir sesti. Boğuk ama kalın gibi. Ne olduğunu anlamaya çalışarak odanın içinde yürümeye başladım. Birden kapımın önünde yüzü tamamen siyah, sadece gözleri seçilen biri belirdi. Sıska, uzun, deli birisi gibi. Göğsünde büyük bir bıçak yarası vardı ve kan damlıyordu. Burası önemli demiş bir de. O an korkudan ne yapacağımı bilemedim. Rüyamda bile ayaklarım titriyordu. Sanki ağırlaşmıştım. Figür bana doğru yavaşça yaklaşarak sana geleceğim dedi. Tam o sırada gözlerimi açtım. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Kalp krizi geçiriyorum sandım. Her şey normale dönmüştü. Evdekiler hala uyuyordu. Her şey sessizdi ve karanlıktı ama aynı zamanda aydınlanmaya başlamıştı. Derin bir nefes alarak kalktım. Beynimde hala rüyanın etkisiyle karışık düşünceler vardı. Gecenin karanlığında diğer odaya geçtim. O an bir şey dikkat çekti, dikkatimi çekti yerde. Figürün durduğu noktada kırmızı bir kan damlası vardı. Tam o anda ne olduğunu anlayamadım. Hala rüyada mıyım yoksa gerçekten o sıvı oraya mı düşmüştü? Ama o damla oradaydı eminim. Aşırı korkup odama girdim. Hızlıca duvarın en köşesine sırtımı verip uyumaya çalıştım ama uyku tutmadı. Derken Adam, şarkıcının ismini hatırlamıyorum. Yazarım buraya. Ama Adam isimli klibin çakmasını buraya yazmışsın. Biz yer miyiz? Adam klibini izleyenler bilecektir. Bildiğiniz o hikayeyi yazmış. İnanmadık. Bu arada o klip mükemmel ama bu hikaye... Anlattığım şeyi bizzat yaşamış bulunmaktayım. Ciddi ciddi anlatayım. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Bakalım isteyecek miyiz, istemeyecek miyiz? Bundan altı yedi sene önce on üç on dört yaşlarındayken, yani şimdi kaç yaşında? yirmi. Tamam. Gece kaç bilmiyorum. Nasıl matematik ama? Gece kaç bilmiyorum. Muhtemelen üç veya dört suları. Yatağımın karşısında çalışma masam ve sandalyem vardı. Sandalyem döner sandalyeydi. Tekerlekleri de vardı. Yoksa nasıl dönsün? Durduk yere uyan... Yine de dönebilir. Ama tam hani nasıl bir dönüş? Neyse. Durduk yere uyandım seslere. O zamanlarda inançlı biriydim. Çok fazla Dabbe, Siccin, yabancı korku filmleri falan izlemiştim. İnler cinden ne fena korkar, inanırdım. O gece sanki sandalyemde biri oturup ileri geri sallanıyordu. Belki deprem de olmuş olabilir o an. Ses ileri gider ge- Ses ileri geri gider gibi geliyordu sandalyeden. Yorganın altından kafamı kaldırıp bakamadım. Bilmediğim bir varlık vardır diye cesaret edemedim. Çünkü o kadar gerçekçi bir sesti ki hatta dört beş dakika dinledim sesi, gerçek olduğuna inandım. Başka ses midir diye düşünüp ama cidden sandalyemde biri var gibi ses geliyordu o gece. Kalkıp da annemlerin yanına bile gitmeye götüm yemedi. Yorganın altına kalbim güm güm atarak soğuk sıcak hisle terleyip dua okuyup yatmıştım. Bu yine güzel bir hikayeydi. Benim başıma da şöyle bir şey geldi. Hemen ben yine çürüteyim. Ee, bir gün ben de gece uyuyorum. <laughs> O zamanlar ailemle yaşıyorum. Sanki odamda bir yatak, yatak sesim var. <laughs> Sanki odamda bir ayak sesi geliyor. Biri yürüyor. Ben de dış kapının hemen yanında. Yani benim odam direkt dış kapının yanındaydı. Dedim ki ben hırsız mı girdi? Cin aklıma gelmesin, aklına cin gelmiş. Benim aklıma hırsız mı girdi dedim. Bir, biri yürüyor ve gitgide yakınlaşıyor. Ve ben sadece yorganı kafama çektim. Gerçekten o korku filmlerindeki o salak kız benim. Kafamı yorganı çektim ve uyuyormuş taklidi yapıyorum. Ve cidden ses devam ediyor. Çok yakından geliyor. Çok yoğun geliyor. Benim ödüm koptu. En çok korktuğum anlardan biri olabilir bu arada. Ve hiçbir şey yapmadım. Sonra fark ettim ki o benim kaplumbağammış. Kaplumbağam yüzüyormuş. Ve aşırı su dolu bir kabı yoktu. Yani yarım su yarı üste falan çıkıyordu. O gün normalde benim odamda kalmıyordu. O gün odama almışım. Hatırlamıyorum neden almıştım. Jonathan ismi de. Jonathan o gün odama almışım. Jonathan da gece birden aşırı yüzmeye ve kabında yürümeye başlamış. Ben de onu insan sandım. Böyle bir şey olabilir yani. Şak diye ses çıkmadı bir daha. En iyi hikaye yine buydu. Tabii ki bunun arkasında ne yatıyor? Orada bulunmadığımız için kesinlikle çok inandırıcı gelmiyor dışarıdan bakınca. Bu hikaye yazan, ben genelde böyle yazılarda tamamen yazıların uydurma olduğunu düşünüyorum. Yani hikaye uyduruyorlar. Hani buna inanıyorlar ve bir şey anlatıyorlar diye değil. Başlarına geldiğini bile düşünmüyorum. Ben o derece inanmıyorum. Sizin de böyle şeylere inanmamanızı ve kafanızı daha mantıklı yerlere yönlendirmenizi öneriyorum. Neyse, görüşürüz.